İtalya Serie A'nın 23. haftasında Cagliari, milli futbolcumuz Semih Kılıçsoy'un harika bir gole imza attığı maçta Hellas Verona'yı 4-0 mağlup etti. İtalya Serie A'nın 23. hafta maçında Cagliari, Hellas Verona'yı konuk etti. Cagliari farka gitti. Unipol Domus'ta oynanan müsabakayı ev sahibi Cagliari, 4-0'lık skorla kazandı. Semih Kılıçsoy'un enfes bir gole imza attığı maçta Cagliari'nin diğer gollerini 36 dakikada Luca Mazzitelli, 84. dakikada İbrahim Sulemana ve 90+1 dakikada Riyad Idrissi kaydetti. Verona, 10 kişi bitirdi, konuk ekip Hellas Verona'da Amin Ser, 51 dakikada kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Semih 4. golünü attı. Cagliari'de mücadeleye ilk 11'de başlayan Semih Kılıçsoy, 66. dakika sahada kaldı. İtalyan ekibinde kiralık forma giyen Semih Kılıçsoy, bu sezonki gol sayısını 4'e yükseltti.